Bir zamanlar, derin mavi okyanusun altında, Mercan Şehri adında büyüleyici bir yer vardı. Bu renkli şehir, narin mercanlar, parlak deniz yıldızları ve gizemli mağaralarla doluydu. Şehrin en neşeli sakini, Zippy adında küçük bir palyaço balığıydı. Zippy, her gün arkadaşı, Bella adında bir deniz kabuğuyla birlikte yeni maceralar arardı. Bir gün, Zippy ve Bella, okyanusun daha önce hiç keşfetmedikleri bir bölümüne yüzme kararı aldılar. Yolculukları sırasında parlak renkli balıklar, şarkı söyleyen balinalar ve dans eden deniz analarıyla karşılaştılar. Ancak en büyük sürprizleri, yüzyıllardır kimse tarafından görülmeyen efsanevi bir deniz atıyla karşılaşmaları oldu. Deniz atı, onlara Mercan şehrini tehdit eden bir tehlike hakkında haber verdi. Kötü bir deniz canavarı, şehrin güzelliğini yok etmek istiyordu. Zippy, Bella ve yeni arkadaşları hemen harekete geçti. Akıllarını, cesaretlerini ve denizdeki dostlarının yardımını birleştirerek, canavarı alt etmeyi ve şehri kurtarmayı başardılar. O günden sonra, Zippy ve Bella, okyanusun kahramanları olarak anıldı. Mercan şehri daha da güzelleşti ve tüm deniz canlıları, barış ve mutluluk içinde yaşamaya devam etti. Herkes, birlik ve cesaretin, en büyük zorlukların üstesinden gelmekte ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırladı. Bu tür videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.